Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Yine Endonezya'dan, Bali'den, cennet bir mekandan size sesleniyorum.
Eh, pas kayu telu yut, siji, loro telu. Kok jalan ngon ngene sret, ngene tel ya.
Burası Bali'nin milli parklarından birisi.
Ya, kayunya kelihatin ya.
Gördüğünüz gibi sekoya ağaçlarına benzeyen ağaçlar ama tam olarak nedir bilmiyorum ama mükemmel devasa ağaçlar.
Alah, terserah pokoknya ngene yut.
Kerestecilik yapanlar için ideal bir orman ama tabii ki kereste imalatı için bu güzellikleri yok etmemeliyiz. Burası e, Bali'de bulunuyor arkadaşlar. Geldiğinizde ziyaret etmelisiniz. İnanılmaz bir oksijen var, inanılmaz bir serinlik var. Yani normalde Endonezya sıcak ama burada inanılmaz bir serinlik var. Hatta hafif böyle bir üşüyorsunuz ki ben burayı çok sıcak bulurum. Burası inanılmaz serin. Hem film çekimleri için, hem trekking için, hem aklınıza gelebilecek doğa aktiviteleri için bulunmaz bir nimet. Bali'den selamlar.